Osman ne demek? Osman isminin anlamına beraber bakalım. Evet, öncelikle bütün Osmanlara hoş geldiniz diyorum ve birer yorum, birer like, mümkünse bir de abonelik istiyoruz. Osmanlı Arapça kökenli bir kelimedir, bir erkek ismidir. İslam dünyasında biliyorsunuz 3. halifedir Hazreti Osman. İslam dünyasının içinde erkeklerde çok ama çok kullanılan bir isim. Anlamı da çok güçlüdür. Osman isminin kendisi de çok güçlü bir isimdir. Bilge, en güçlü, yılan, ejderha yavrusu, genç şahin anlamlarına geliyor. Gerçekten bütün güçlü varlıkları, unsurları içerisinde barındırıyor. Bilge, en güçlü, yılan, ejderha yavrusu, genç şahin. Daha ne istersiniz ki Osmanlılar? Bütün niteliklere, doğadaki en güçlü varlıkları barındırıyorsunuz. Hadi yorum yazın, birer tane de like atın. Hadi görüşmek üzere Osmanlılar.